Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte önemli olduğunu düşündüğüm CryptoWallet airdrop etkinliğinin detaylarını incelemek istiyorum. CryptoWallet adından da anlaşılacağı üzere bir cüzdan. Cüzdan airdropları önemli olabiliyor. Daha önceki yılları hatırlayalım arkadaşlar. İlk zamanlar Trust Wallet'ı tanıtmıştık. üç bin iki yüz tane veriyordu ücretsiz olarak. O ara para etmiyordu arkadaşlar. yirmi otuz dolar bile etmiyordu. Daha sonra üç bin iki yüz tanesini ben yaklaşık iki bin altı yüz iki bin yedi yüz dolara satmıştım. Ondan sonra Monnos'u tanıttık arkadaşlar. kırk elli dolarlık almıştık. Belki sizler daha az aldınız. Ama arkadaşlar elimdeki kırk elli dolarlık e, Monnos token bin dolara kadar çıkmıştı. Sefbal tokeni tanıttık. İlk başlarda arkadaşlar herkes yirmi beş adet alıyordu. yirmi yirmi beş adet. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz etkinliği bitirmişlerdi ve Binance listelemesi gelmişti bir anda. Ve yirmi yirmi beş tanesini yaklaşık seksen yüz dolara satmıştık kısa vade için. Burada da arkadaşlar projenin kendi tokeni olan Spend tokeni kazanacağız. Yapmamız gereken bazı adımlar var. Mutlaka katılmaya çalışın. Önemli proje dedim. Sebeplerini birazdan açıklayacağım. Ben de sizlerle birlikte katılacağım. Kimlik doğrulama olayı var arkadaşlar. Kimlik doğrulamanın yanı sıra burada ufak bir depozit de yapacağız. Ödülü daha fazla alabilmek için. Muhakkak katılın arkadaşlar. Yani listeli değil bu arada token. Bu da sorulacak. Hocam ne zaman satacağız? Bu yılın sonunda listeleneceğini söylüyorlar, listeleyeceklerini. Yani tutun elinizde. Boğa döneminde eğer proje arkadaşlar iyi ise, destekçileri sağlamsa en az yirmi x yapıyor. Bunu görmüşsünüzdür önceki yıllarda. Boğa döneminde satarsınız. Yani elinizdeki, örnek veriyorum, kazanmış olduğunuz ödül dört beş dolarsa boğa döneminde seksen dolara, yüz dolara, belki daha fazla e, miktarlara satabilirsiniz. Arkadaşlar e, detaylara geçmeden önce yeni gelen arkadaşlarımız için bazı bilgilendirmeler yapalım. Telegram gruplarımız var. Telegram duyuru, sohbet ve bana ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Özellikle duyuru grubumuza gelirseniz çok mutlu olurum. Paylaşmış olduğum içeriklerle alakalı önemli bilgilendirmeleri duyuru grubumda paylaşıyorum. YouTube'da olmayan airdroplar, önemli haberler hepsi duyuru grubumda mevcut. Bakın arkadaşlar burada videoları zaten buraya da atıyorum. Onun dışında birçok şu an Telegram kafayı yedi arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın madencilik sistemi paylaşmışız. Onun dışında bir airdrop etkinliği var bir borsanın arkadaşlar. Haberler var. Hepsi duyuru grubumda mevcut. Bunun dışında arkadaşlar sohbet grubumuza gelerek de elinizdeki sistemleri tanıtıp kendinize referans bulabilirsiniz. Yani arkadaşlar bakın, referansım yok diye düşünmeyin. Tamam, biz içerik üreticisiyiz, referans buluyoruz ama arkadaşlar birazcık emek işi bu. Elinizde iyi bir sistem olur, referans gelir olur. Tanıtım, güzel bir tanıtım yazısı yapın arkadaşlar, yazın arkadaşlar. Ee, kanallara atın. Sohbet kanalları oluyor her şeyin arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim var mesela, başka içerik üreticilerin de vardır. Hemen e, metni paylaşın. İlla ki size yazan oluyor, bana atar mısın diye. O şekilde referans bulursunuz. Yani bulmamak imkansız arkadaşlar.
Ee, bana da yazabilirsiniz. Önemli sorularınız olur. Bana yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında hepsinin linkini göreceksiniz. Bakın arkadaşlar burada yine güzel bir airdrop paylaştık. E, yatırımsız iki yüz T L kazanın diye. Bunları kaçırmayın. Ee, benim adımla sizlere yazıp para isteyenler olabilir. Daha bugün arkadaşlar biri benim adıma gene hesap açmış. Birini bir arkadaşımız dolandırmaya çalışmış. Lütfen dikkatli olalım. Ee, bunu söyledikten sonra arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ee, artık arkadaşlar airdrop paylaşımlarına hız vereceğiz. Çünkü boğa gelmeden mümkün olduğunca arkadaşlar e, beleş kazanç elde etmemiz gerekiyor. Belki senin kazandığın e, bir dolar bile etmiyordur ama boğada ne olacağını bilemezsin. Belki yüz x yapar, iki yüz x yapar. Bunlar her zaman olan şeyler. Şimdi arkadaşlar bu proje neden önemli? Sebeplerini önce sizlere bir açıklayayım. Arkadaşlar Flux'u biliyorsunuz. Binance'da listeli bir kripto para bu. E, gerçekten e, birçok destekçisi de var. Adamlar arkadaşlar bakın burada ne zaman atmışlar? Mayıs ayında ama yapmışlar. Yani Crypto Wallet'la yani işbirliği yapmışlar. Bu birincisi. İkincisi Tron'un stabil kripto para birimi U S D D arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde burada ortaklık kurduğunu açıkladı. iki. üç. E, Verse'i biliyorsunuz arkadaşlar. Kendi ekosistemi var. Bu da bir token yanılmıyorsam Verse token. Arkadaşlar onlar da yine ortaklık kurduğunu duyurdu. Sonra e, gelelim Crypto Wallet'ın Twitter'ına. Arkadaşlar Crypto Wallet'ın e, Twitter'ında şu an e, ne kadar takipçi var? kırk bine yakın takipçi var. Gerçekten iyi bir takipçi sayısına ulaşmışlar. Bakın projelerin kaliteli olup olmadığını şuradan da anlarsınız. sekiz yüz on altı tane post var. Yukarı dikkat edin. Yani adamlar sürekli paylaşım yapıyor. Burada şöyle takip edenlere bir bakalım. Arkadaşlar H T X yani eski ismiyle Huobi. Bu arada Murat Hoca da takip ediyor. Selam olsun ona da. Ee, şimdi bunları söyledikten sonra hemen arkadaşlar projemize dönelim. Ee, nasıl bu sisteme kayıt olacaksınız? Videomuzun açıklamalar kısmında kayıt linki var. Arkadaşlar burada iki aşama ödül var. Bakın açıklıyorum. İlki kayıt olup arkadaşlar kimlik, e, pardon mail adresiyle kayıt olup kimlik doğrulamamızı tamamlarsak bize elli tane spend token veriyor. Bakın hiç yatırım yapmayan biri elli tane spend token kazanacak. Şu an bunun fiyatı belli değil. Yıl sonunda çıkarmayı düşünüyorlar arkadaşlar. Birçok proje biliyorsunuz şu an tokeni çıkacaksa bile bekletiyor arkadaşlar. Uygun zamanı bekletiyor. Ee, bunu söyleyelim. Onun dışında mesela kayıt olduğunuz kimlik doğrulaması da tamamlandı. Ee, eğer ufak bir miktar B N B arkadaşlar bakın bu elli kuruşluk bile olabilir. bir T L hiç fark etmez. Buraya depozit yaparsanız iki yüz daha alıyorsunuz. Toplamda iki yüz elli spend token e, cüzdanınızda duracak. Yani gayet gerçekten güzel. Arkadaşlar adımları anlatayım. Ben yaptığım için gösteremeyeceğim sizlere. Bakın şuraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Devama basıyorsunuz. Daha sonra karşınıza e, Ülke ekranı gelecek. Bakın ülkenizi yazın diyecek burayı geçtikten sonra ve referans kodu olacak. Çok önemli nokta arkadaşlar. Referans kodu varsa sıkıntı yok, devam edin. Ama referans kodunu yazmazsanız ek bazılarında sıkıntı olabiliyor. Referans kodu koymama rağmen, yani kayıt linkime e, tıkladığınızda çık çıkmayıp arkadaşlar manuel ekler e, eklemezseniz şu sorunla karşılaşacaksınız. iki yüz tane veriyorlar dedik ya arkadaşlar. elli taneyi zaten herkes alıyor. E, iki yüz taneyi alamayacaksınız yatırım yapsanız bile. O yüzden arkadaşlar e, kayıt linkine tıkladıktan sonra bakın şuraya mail adresini yazıp devama bastığınızda e, ülkeyi seçeceksiniz. Ülkenin hemen altında ref kodu olacak. Ref kodu eklediyse lütfen açıklamalar kısmında arkadaşlar ref kodunu bırakırım, onu ekleyin. Yoksa ödül alamazsınız. Bunu ben uydurmuyorum arkadaşlar. Çünkü başına geldi arkadaşlarımızın. E, dediğim gibi buraya mail adresi yazıyoruz. Devama basıyoruz. Sonra karşımıza ülkenizi seçin diye bakın şöyle üst tarafta ülkenizi seçin. Ülkeyi Türkiye seçeceksiniz. Onun altında ref kodu olacak. Ref kodu varsa sorun yok. Devama basın. Yoksa açıklamalar kısmından ref kodunu mutlaka ekleyin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ee, sonraki ekranda e, mailinize kod gelecek. Kodu gireceksiniz ve arkadaşlar kodu da girdikten sonra zaten direkt sizi sisteme yönlendirir. Şimdi gelin beraber sisteme giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra e, nasıl kimlik doğrulaması yapacaksınız, ödülü nerede göreceksiniz onları anlatalım. Videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bir de sisteme kayıt olduktan sonra tekrar giriş yapmak istediğinizde mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Maili yazarsınız tekrar giriş yapmak istediğinizde yine kod gelecek. O şekilde girişinizi sağlarsınız. Bunu da ekstra bilgi olarak söylemek istedim. Arkadaşlar bu adımları e, muhakkak e, önemli bilgi paylaşayım. Telefondan yapın. Bilgisayardan zaten K Y C yapılmaz. Yani çok zor. E, şimdi girdiğinizde zaten telefondan e, Start K Y C olur. Buraya bir tıklayalım. E, diğer kısımları anlatacağım. Bakın. E, burada Start K Y C'ye basıyorsunuz. Neler çıkacak onları göstereyim sizlere. Evet bakın ilk olarak arkadaşlar Your Address kısmı var. Burada ülke, e, şehir, adres line diyor. Buraya adresinizi yazın. Bina numarası ve bu da kat numarası. Sonra telefonunuzu yazıp Next'e basın. Bu kısmı yapacağım arkadaşlar. Ben telefondan da açtım şu an. Sonrasında ne geldiğini e, sizlere söyleyeceğim. Çünkü buradan gösteremem telefondan yaptığım için. Ama e, kimlik e, görselleri gerekliydi yanılmıyorsam. Onları tekrar hatırlatırım. Ben bir bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bu kısmı geçtim. Yani ilk gösterdiğim kısmı. Onun, ondan sonra karşınıza şu çıkıyor. Bakın ben telefondan girdiğim için buradan beni atmış gibi oldu arkadaşlar. Ee, karşımıza I D kart veya pasaport ikisinden birini seçin diyor. I D kartı seçeceksiniz. I D kartı seçtikten sonra ilk olarak kimliğin ön yüzü. Ben tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Karşıma şu an çünkü tek tek yaptığım için hangileri çıkarsa onu tekrar sizlere aktaracağım.
Evet arkadaşlar, e, kimliğin ön yüzünü, arka yüzünü yükledim. Onun ardına selfie istiyor sizden. Bakın selfie şöyle yapacaksınız. E, bir daire çıkacak arkadaşlar. Başınızı tam içine sığdırın. Kafanızı hareket ettireceksiniz daire şeklinde. Önce e, sağa doğru arkadaşlar daire çizerek, e, daha sola doğru o şekilde, sonra başınızı yukarı kaldırıp aşağı indirdiğinizde dört hamlede geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde yapın. Sonra arkadaşlar bunları da yaptıktan sonra adres onayı gelecek. Bakın adres onayında e, banka arkadaşlar ekstresi olabilir ama P D F olarak ekran görüntüsünü kabul etmiyor. Ya resmini çekip yükleyin arkadaşlar veya P D F olarak yapabilirsiniz. Ben şimdi o adımı tamamlayacağım arkadaşlar. Evet dostlar, e, yaptım. E, daha sonra bir bakalım ödüle. Şöyle account kısmına bir girelim. Gelmiş mi? iki F A'yı mı istiyor? Reward kısmına yansımış mı? Bakın arkadaşlar elli tane geldi. Görmüş olduğunuz gibi elli tane geldi. Ben buradan e, iki F A'yı da yapacağım arkadaşlar. iki F A'yı kurun diyor burada. Bir iki F A'mızı da kuralım. Yani bunu kurmaya gerek var mı şu aşamada bir emin değilim ama yapmakta gerek var. iki F A'yı biliyorsunuz, Google Authenticator diye bir uygulama var arkadaşlar. E, bilmeyenler şunu yazıp videolarını izleyebilir. Yani nasıl kurulur diye. Bakın bunu kurarken size bir barkod verir veya özel anahtar verir. Onu muhakkak arkadaşlar bir yere kaydedin. Yani ekran görüntüsünü alın. Yani onlar önemli. Neden? Çünkü başka bir cihaza kurduğunuzda eğer barkod olmazsa veya onun özel anahtarı olmazsa bir daha hesabınıza giremezsiniz. Yani destekle iletişime geçmeniz gerekiyor. Ben şimdi bunu halledeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki F A'yı da kurdum. Yani hesabımın güvenliğini de sağlamış oldum. Bakın ödülü account'a girip e, burada reward kısmından kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bir daha girelim. Bakın, kimlik doğrulamamı yaptım. Bunu aldım. E, elli spend token. Şimdi B N B yatırımı yapacağız. Security Center kısmından arkadaşlar zaten kimlik doğrulamanızın onaylanıp onaylanmadığını görebiliyorsunuz. Yani birkaç dakika içinde onaylandı. Bizi bekletmedi. Şimdi Wallet'a tıklayalım. Nasıl buraya yatırım yapacağız arkadaşlar? Ee, Wallet'a tıkladık. Buraya şu kısma B N B yazın. Zaten B N B çıkıyor. Bakın B N B burada gözüküyor. B E P yirmi olarak gözüküyor. Generate Deposit Address. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar şu adrese şimdi ufak bir deposit yapacağım. Yani bu, e, bu miktar bir T L'lik olabilir, elli kuruşluk olabilir. Bunu siz ayarlayın. Herhangi bir arkadaşlar minimum tutardan bahsetmemiş. E, ben şöyle bunu bir kopyalayayım. Ne kadar yatırdığımı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, deposit yaptım. Şu miktarda olacak mı diye denedim. sıfır nokta üç sıfır bir. Bu çok düşük bir B N B miktarı. E, pending diyor. Cüzdanıma yansısın. E, göstereceğim arkadaşlar. Umarım olur bunda. Yani miktarı yükselt, e, olmazsa herkes katılmış olur. O da bizim için iyi olur.
E, bunun daha önce arkadaşlar airdrop'u yapılmıştı. E, yüz tane verilmişti insanlara e, belli ilk on bin kişi için. Burada biz iki yüz elli tane alacağız. Bakın bu görevi yaparak. E, yani e, iyi bir miktar. E, bulabildiğiniz kadar da referans bulun. Eğer evde arkadaşlar e, yakınlarınız varsa aynı işlemleri onlara da mutlaka yapın. Her biri için e, referans gelirini söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bakın beş yüz tane veriyor refe. Yani gerçekten aldığımız ödülün iki katı. O yüzden referans değerli arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, e, şu an bakın hesabıma yansıdı. sıfır nokta sıfır iki dolardan fazla, yani bu euro olarak gözüküyor. sıfır nokta sıfır üç, o da ne kadar? Bakın bir daha göstereyim. sıfır nokta üç sıfır bir B N B bile gönderseniz oluyor. Buraya yansıdı complete diye, zaten bakiyenizde de gözüküyor. Sonra e, gelin account kısmına tıklayalım. Ödülümüzü görelim. Rewards'e tıklıyorsunuz. Bakın iki yüz elli tane geldi. Arkadaşlar yani totalde üç yüz mü oldu? Bir bakalım. Evet. elli artı arkadaşlar, başta yanlış söyledik o zaman. elli hoş geldin bonusu. Bakın referans linki kullanmazsanız ödül alamazsınız. Bakın ben burada ne yazıyor? Ödülü yapmama rağmen görevi ben yapıyorum ama adamlar ne yazmış yanına arkadaşlar? Referral bonus. Yani bir arkadaşımın ref koduyla kayıt olduğum için buradan iki yüz elli tane aldım. Yani totalde üç yüz spend token. Yani aylar önceki etkinlikte yüz tane verdiler. Şu bu etkinlikte arkadaşlar üç yüz aldık. İnşallah iyi yerlere gelir arkadaşlar. Referanslarınız için de arkadaşlar beş yüz alacaksınız. Mümkün olduğunca çok biriktirelim. Etkinlik devam ediyor. Gelişmeler oldukça sizleri arkadaşlar bilgilendireceğim. Dediğim gibi kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulama. Önce genel bilgileri yazıyorsunuz kimlik doğrulamada. Kimliğin ön yüzü, arka yüzü, selfie. Selfie'de bir daire çıkacak. Başınızı arkadaşlar önce sağa doğru bir hareket, daire çizer şekilde arkadaşlar. Yani çevireceksiniz. Sağa sola şeklinde. Daha sonra yukarı bakacaksınız, aşağı. Orada zaten hepsi olduğunda yeşil şey oluyor, simgeler çıkıyor. Ee, onun dışında adres onayı için resim çekmeniz gerekiyor veya P D F. Ben P D F yükledim. E, Vodafone'dan arkadaşlar P D F'i telefonuma indirdim. Daha sonra seçip yükledim. Hemen zaten birkaç dakika içinde onaylanıyor. Sonra sıfır nokta bir daha göstereyim. Bakın Wallet'a tıklayalım. sıfır nokta üç sıfır bir. Yani çok az bir miktar. Yani bu ne kadar ediyor? Bir tıklayalım. Şöyle görün. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle üzerine tıklayalım. Bakın sıfır nokta sıfır iki euro diyor. Dolar cinsinden de sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar gibi bir miktar. Bunu gönderdiğinizde hesabınıza account kısmına gelip reverse'den baktığınızda göreceksiniz. Şu an çekim yok. Bu e, yıl sonuna doğru çıkacağını söylüyorlar tokenin. Yani ben bunu arkadaşlar bu tarz şeyleri genelde videosunu hazırlamam. Telegram'dan paylaşırım ama destekçilerine bakınca zaten hepsini gösterdim. Bakın Flux, onun dışında U S D D, e, Verse, e, H T X yani eski ismiyle arkadaşlar Huobi takip ediyor. O yüzden tanıtımını yaptık. E, kayıt olurken ref kodu dediğim gibi arkadaşlar tıkladığınızda ref kodu gözüküyorsa, gözüküyorsa sorun yok. Ee, eğer ref kodu gözükmüyorsa manuel ekleyin, yoksa iki yüz elli taneyi alamazsınız. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kolay gelsin, bol kazanç.